İnternette bir yöntem gördüm. Saçı tepeden bağlıyoruz. Kıvır kıvır yapıyoruz ve ertesi gün doğal dalgalarla uyanıyoruz. Merak ediyorum olacak mı gerçekten? Bence bunu saçı yıkadıktan sonra biraz nemli bir saça yapmak lazım. Daha güzel şekil alması için. Ama ben saçımın ikinci günü için uygulayacağım. O yüzden biraz bakım köpüğüyle saçlarımı ıslatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bir bakım köpüğü. Bunun için ağrı kesici almak istemiyorum. O yüzden saçımı asla sıkı bağlamayacağım. Birazcık gevşek bağlayacağım. Artık ne kadar olursa. Şöyle tatlı bir toka seçtim. Bu yaz aylarında kimsenin tercih etmeyeceği bir toka. Hatur hutur. Arkaya doğru tarayalım. Hatta şöyle öne doğru saçlarımı. Bence yeterince havadan olacak. Çok komik gözüküyorum ya. Ben kıvırmaya başlıyorum. Tutam alıyorum ve parmağımla döndürüyorum. Gerçekten buna değecek mi? Şu an çevirdim. Tel tokayla tutturuyorum. Buradan bir tutam daha alıyorum. Bunu da aynı şekilde şöyle iki parmak döndürüyorum. Şu önlerini yaptık. Yine şu şekilde. Bayağı iyi gidiyorum. Bunu da üçe mi bölsem ikiye mi bölsem? Üşenme kızım. Gelinin kız kardeşi oldum. Görüntüye daha fazla katlanmak istemiyorum ve direkt uyuyorum. Yarın sabah görüşürüz. Eğer saçlarım hacimli olmadıysa bu gördüğüm hesabı direkt spamlıyorum. Okey, kapatıyorum. Yarın görüşmek üzere. Günaydın. Bu şekilde uyandım. Biraz açılmış. Çok zor uyudum. Merak ediyorum. Hemen açıyorum saçlarımı. Umarım güzel olmuştur. Bu saç için o çileyi çekmeye gerek var mı? Asla yok. Hep kaydet diyecek halim yok. Bunu kaydetmeyin ve denemeyin. Gerek yok. İşkence çekmenizi istemem.